Selamünaleyküm dostlar. Son haberlerle karşınızdayız. Bilindiği gibi Ermenistan terör devleti sürekli ateşkesi bozarak Azerbaycan'ımıza karşı saldırı gerçekleştiriyor. Her ne kadar dün akşam ateşkes sağlandığı belirtilse de olası bir savaşın yakın olduğu ifade ediliyor. Ermenistan cephe hattında son durumda herhangi bir değişiklik yok. Bilindiği gibi dün dört Ermeni askerin öldüğü haberini, altısının da yaralandığını ifade etmiş. Yine Azerbaycan askerlerimizden üç şehidimiz olduğunu duyurmuştuk. Yeni gelişmeler var. Azerbaycan ordumuzun yoğun sevkiyatlar yaptığı ifade ediliyor. Azerbaycan'ın üç yüz milimetre B M otuz Smerch'ler yani çok namlu roket atarları bölgeye yolladığı, yine yüz elli iki milimetre Danaların da bölgeye gittiği ifade ediliyor. Bu video ile ilgili şu değerlendirme yapılmış. Eski olup olmadığını öğrenmek için birden fazla ters görüntü çalıştırdık ama bu görüntüyü bulamadık şeklinde görüntünün yeni olduğu ifade ediliyor. yüz elli iki milimetre kundağı motorlu top obüsünden bahsediyoruz. Danalardan bahsediyoruz. Eski silahlar Çekoslovakya yapımı kundağı motorlu topçu sisteminin bin dokuz yüz yetmişlerde tasarlandığını not düşelim. Hizmete giren ilk tekerlekli yüz elli iki milimetre kundağı motorlu topçu silahı. Azerbaycan'ımız zengin bir devlet. Neden hala bu kadar eski silahları kullanıyor? Bu da soru işareti. Yine B M otuz Smerch'ler kullanılıyor. Etkili menzilinin doksan kilometre olduğunu, etkili bir Sovyet çok namlu roket atar sistemi olduğunda not düşelim. Bu silahlar da bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Sovyet ordusunun hizmetine girmiş durumda. Dün Ermenistan Kolordu Komutanı'nın yaralandığını söylemiştik. Kendisinin ameliyat olduğu ve durumunun iyi olduğu ifade ediliyor. Armen Gözelyan'dan bahsediyor. Birkaç hafta önce Azerbaycan ordumuzun kurtardığı Cagazur köyü yakınlarında böyle bir haber paylaşılmış. Hocavent istikametinde bir kez daha saldırmış durumda. Karabağ'da ateşkesin bozuldu. Hocavent'te ateş açıldığı ifade ediliyor. Sözde barış, gerçekte Rus işgal güçlerinin Hocavent'te iki ateşkes ilanı kaydettiği de not düşülmüş. Yayınlanan görüntülere baktığımızda Azerbaycan'ımızın ağır topçu konvoyunun bilinmeyen bir yere doğru hareket halinde olduğunu görmekteyiz. Israrla video paylaşmayın şeklinde haberler yapılırken yine de Azerbaycan askerleri ve halk maalesef video paylaşmaya devam ediyor. Azerbaycan Silahlı Kuvvetlerimizin topçu birliklerinin Ermenistan sınırına ilerlediği ifade edilirken dün görüntüler yayınlamıştık. Ne oldu aslında anlaşılmıyordu. Hangileri Azerbaycan askeri, hangisi Ermeni teröristler, bölgedeki olay ne şeklinde detayları aktaralım. Bir fotoğrafı görmektesiniz. Sol taraftakiler Azerbaycan ordumuzun pozisyonları, yine en sağdaki de Azerbaycan ordumuzun pozisyonları. Fakat dikkat ederseniz akılsızlar gitmişler iki pozisyonun ortasına cephe açmaya çalışıyorlar. Ermenilerden bahsediyoruz. Yayınlanan görüntüler incelendiğinde Ermenistan ve Azerbaycan güçleri arasındaki münakaşanın nedeni belirlenmiş durumda. Ermenistan askerleri iki Azerbaycan mevzisi arasında yeni bir mevzi oluşturmaya başlayınca kavgaya neden olmuş durumdalar. Daha sonrasında Azerbaycan ordumuz gereken yanıtı verirken Tabii ki de üç şehide karşı dört Ermeni'nin ölmesi bizi mutlu etmiyor. Bu sayı tabii ki de bir şehit olsa bile çok önemli bizim için ama yine de dediğimiz gibi üçe dört kabul edilemez. Savaşın büyük bir kısmının coğrafi konum belirleme yoluyla Azerbaycan topraklarına gerçekleştiğini söyleyelim. Dolayısıyla çatışmanın Ermenistan topraklarına gerçekleştiğine dair iddiaların kanıtlanması zor. iki bin yirmi Anlaşması kapsamında toprakların bir Nisan iki bin yirmi üçte Ermenistan tarafından Azerbaycan'a teslim edildiğini hatırlatalım. Fakat Ermeniler kendileri teslim ediyor, sonra gidiyorlar ortaya mevzi kazmaya çalışıyorlar. Bunlar neyin kafasında biz de anlamıyoruz. İran-Ermenistan arasında üst düzey görüşmelerin ardından Ermenistan askerlerinin Azerbaycan ordusuna karşı yeni tahribata başladığı ifade edilirken, çatışma sırasında Ermenistan tarafının İran'a ait SİHA'lar kullandığı da duyuruldu. Her ne kadar Ermenistan bunu yalanlasa da Azerbaycan Savunma Bakanlığı da İran'a ait SİHA'ların kullanıldığını duyuruyor. Tabi bunu resmi olarak duyurmuyor. Azerbaycan devlet medyasında şu ifadeler kullanılıyor. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'na yakın kaynaklara dayandırılan ifadeler şeklinde haberler paylaşılmış. Aslında yedi Nisan'da bir haber servis etmiştik. Haberde şu ifadeler kullanılmıştı. Görünüşe göre Ermenistan Azerbaycan'a karşı yeni bir provokasyona hazırlanıyor. Movses Hakopyan konuştu. Önümüzdeki haftalarda düşmanın ilerlediği ülkenin en riskli bölgelerinde kesinlikle askeri çatışmalar olacak şeklinde tek köyüne yönelik tehditte bulunmuştu. Aslında biz buraya Batı Azerbaycan diyoruz. Batı Azerbaycan'ın köyü yakınlarında tek köy diyen var, dik köy diyen var. Burada Ermeni askerleri görmektesiniz. Bu askerler artık dostlar bu dünyada değiller. Cehennemde şu an hesap veriyorlar. Artur Avatis Saakyan bin dokuz yüz doksan dokuz doğumlu. Armenoviç Harutunyan seksen dokuz, Henrik Koçaryan doksan yedi, Narek Sarkisyan ise doksan dört doğumluydu. Azerbaycan askerlerimizi dün zaten yayınlamıştık. Bir kez daha kahramanları ekranda gösterelim. Bunun dışında neler oluyor derseniz Ermenistan medyasından sadece dostlar haber başlıklarına bakalım. İlk haberlerinin başlığı Ermenistan Savunma Bakanlığı sözde Azerbaycan provokasyonu sonrasında yaralanan Ermeni askerlerin sağlık durumu ile ilgili detayları açıklarken altı askerden üçünün durumu sırasıyla orta, ağır ve diğer üçünün durumunun çok ağır olduğu ifade ediliyor. Yani buradan üç veya dört askerin ölebileceğini söyleyelim. Yine Ermenistan Milli Savunma Bakanlığı'nın açıklamasını aktardık. Askerlerin isimleri açıklanıyor. Ermenistan Savunma Bakanı da Brüksel'e yaptığı çalışma ziyaretini yarıda keserken Ermenistan'a dönmüş durumda. Ermenistan'ın Hindistan'la ve Yunanistan'la ittifak halinde olduğu Azerbaycan medyasında ifade edilirken, dolayısıyla Azerbaycan'ın da Türkiye ile işbirliğine değiniliyor. Burada Yunanistan ve Hindistan Hava Kuvvetleri'nin Akdeniz üzerinde on gün sürecek büyük bir tatbikata on sekiz Nisan'da başlayacağı da hatırlatılmış. Yine dün haberini servis etmiştik. Ermenistan Azerbaycan'ımıza Hint silahlarıyla ateş ediyor. Ermenistan medyasından haberi görmektesiniz. Köylülerden bazıları silah sarılmaya ve meşru müdafaa için ayağa kalkmaya hazır başlığı atılmış.
Bunlardan da bir tane akıllı görsek şaşarız. Hala Azerbaycan'a karşı direnebileceklerini zannediyorlar. Şunu yazmışlar. Bizimkiler onları iyi yendi. Zengezur'da tek köyünde Aprelu Yerkir, meclis üyesi Masis Zernelyan ve bazı kişiler Ermenistan medyasına konuşuyor. Şu anda hava sakin, herhangi bir atış sesi duymuyoruz. Düşman ilerlemedi, mevzimizi koruduk yalanını ortaya atarken tek köyünün ihtiyarlar meclis üyesi köydeki herkesin hazır olduğundan bahsederken hepsi hazır bekliyorlar, bazıları silah alıp savaşmaya hazır şeklinde komik açıklamalarda bulundular. Yine bir diğer yalan, düşmanın çok sayıda cesedi vardı şeklinde Artur Vardaryan konuşuyor. Azerbaycanlar ilerlemeye çalıştı. Bizimkiler çok iyi bir direniş gösterdiler. Çok güçlü bir direniş sergilediler. Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'nin tek köy yakınlarında Ermeni mevzilerine saldırısına tanık olan bir kişi konuştu. Kendisi hemen karşılık verdik. Dolayısıyla adamlarımıza yardım etmek için ek kuvvetler geldi şeklinde boş boş konuşmuşlar. Yine ilk darbeyi Azerbaycan yedi. Azerbaycan ilk kurşunları yedi. Daha sonrasında mevzilerimizi vurmaya başladı şeklinde haberler servis edilirken bu ilerleme sırasında kayıp verdik. Karşı saldırı sırasında düşmana da çok sayıda kayıp ve yaralı verdirdik açıklamasını yaparken özellikle T otuz tipi topların kullanıldığı da not düşülüyor. Diğer haber dostlar, İran'ın Azerbaycan yönüne İHA fırlatıp fırlatmadığı da not düşürmüş. Daha doğrusu soru olarak yöneltilmiş, cevap olarak İran Devrim Muhafızlarına ait insansız hava araçlarının keşif görevi gerçekleştirmek üzere ülkenin kuzeybatı sınırında uçtuğu ifade ediliyor. Ayrıca Ermenistan-Azerbaycan sınırında İran ordusuna ait tüm kuvvetlerin yüksek alarma geçtiği de hatırlatılırken daha sonrasında dediğimiz gibi İran'ın Ermenistan'a desteğinden de bahsedilmiş. Tüm önemli gelişmeleri aktarmış olduk. Gün içerisinde ne oluyor ne bitiyor tamamıyla aktarmaya devam edeceğiz. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.